Sayın Orakoğlu, aslında şöyle bir şey daha doğru olmaz mı? Yani seçmene böyle hep bildiği şeyleri tekrarlamak yerine seçmeni düşündürmek gerekiyor bence fikrini değiştirebilmek için. Yani iç siyasetle seçmeni düşündürebilmek mümkün değil. Şimdi Cumhuriyet Halk Partisi ve adayı, İstanbul adayı, Türkiye'nin o kadar devasa sorunları var ki dışarıda. Bunların hepsini yok sayıyorlar ve bu konularda görüş beyan etmiyorlar. Mesela S-400'ler, F-35 konusu, Suriye konusu, Yunanistan konusu, Doğu Akdeniz'de hidrokarbon yatakları, işte İran'ı tehdit ediyor Amerika. Trump diyor ki bugün bombalayacaktım da son anda vazgeçtim, 150 kişi ölecek diye diyor.
General öyle demiş.
Evet, Irak'a girdiler, 1,5 milyon kişi öldü. Evet. Suriye ateş çemberi. Yani niye CHP'liler bu konularla ilgili görüş beyan etmezler? Mesela S-400 ile ilgili Amerika'ya sana ne oluyor ya? Şimdi İmamoğlu, sen Türkiye'nin nüfusunun 1/4'ünü yönetmeye adaysın.
İşte bu soruları
Yani Amerika'ya, ey Amerika sen S-400'ler konusunda Türkiye'ye yanlış yapıyorsun dese İmamoğlu diyemez mi?
şöyle şimdi bu soruları sormak lazım.
Yani.
Şimdi yani dedi ya, yani değişik bir politika. Şimdi şöyle.
Evet.
Şimdi bak, şimdi biz burada konuştuk da bir şeyi unuttuk. Şimdi burada bu algı operasyonları, yani burada İstanbul seçmenini etkileyecek operasyonlar, tamam mı? Küresel operasyonlar. Yurt dışı operasyonları bunlar. Tamam mı? Manipülasyonlar yapılıyor burada. Yani seçmen, bak şimdi orada Avrupa'daki sistem, yani bu istihbarat birimleri Türkiye'ye mesela gelip yapmıyorlar bunu. Burada elemanları var yani bunların.
Hı hı.
İşte sayıyoruz yani. Burada şu anda İstanbul'da bak ben eminim ki ta İstanbul seçimlerinden çok önce bu Batı'nın, yani Batı derken hem Amerika, Pentagon ve bütün yani üst akıl dediğimiz ülkelerin gizli servislerinden de bahsediyoruz. Bunların hepsi bu seçmenin kafasını yıkıyorlar ya. Ben bugün mesela bir şeyde duruyordum, bir yani taksi durağında durdum ya araçla. Şoförler tartışıyordu yani kimisi işte İstanbul seçimleri için yani AK Parti kazanamaz diyor, öbürü ona itiraz ediyor falan.
Hı hı hı.
Ben mesela bundan hatırlıyorum bu Sayın Cumhurbaşkanı'nın başbakan olduğu süreçte ben İstanbul'a taksiyle gittiğim zaman CHP'li taksiciler bile biz Tayyip Bey'e oy vereceğiz diyorlardı.
Evet.
Anlatabiliyor muyum? Şimdi bunun şöyle bir sebebi var.
Evet.
Yani biz o kadar şu anda şimdi bizim tabii istihbarat birimlerimizin İKK dediğimiz istihbarata karşı koyma faaliyetlerine hız vermesi lazım. Anlatabiliyor muyum? Şimdi biz mesela kimi yakaladık bugüne İstanbul'da? Ya bunlar orada istediği gibi vatandaşı istediği yöne sevk ettiler. Şimdi bak mesela Amerika'da şöyle şeyler var, programlar var. Mesela bir program sunuluyor.
Toplumun %90'ı karşı çıkıyor. Bu program öyle bir hale getiriyorsunuz, 3 ay sonra %90, %70'e, %30'a, %40'a düşüyor. Anlatabiliyor muyum? Algı operasyonu söylüyorum. Şimdi mesela burada yalnızca CHP, yani Cem söyledi ya biraz önce. Yani CHP'lerin klasik ideolojik tavırlarından değil. Anlatabiliyor muyum? Yani burada baktığınız zaman CHP dediğiniz mesela Kılıçdaroğlu dediğiniz zaman benim aklıma hep devlete karşı gelen bir lider geliyor. Yani hiçbir zaman için Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni övmeyen. Mesela işte çeşitli bir takım psikolojik Türkiye'de darbeler oldu, şunlar oldu, bunlar oldu. Değil mi? Yani darbeleri bile farklı söyledi. Şimdi bak biz bir de şöyle şunu yapmamız lazım. Şimdi ben mesela biraz önce DHKPC'den misal verdim değil mi? Şimdi özellikle de Sayın Cumhurbaşkanı DHKPC'yi FETÖ ve PKK'nın yanında söyledi. Değil mi? Bak burada DH'ı söylemedik. Niye DHKPC söylendi? Çünkü DHKPC dediğimiz örgütün lideri Dursun Karataş, tamam mı? Birçok Gladio dediğimiz sistemin, tamam mı? Paris'te, efendime söyleyeyim, Almanya'da, zaten Amerika'da çok ciddi anlamda eğitimden geçmiş insanlar bunlar, tamam mı? Ve şeyleri de, elemanlarını da böyle yetiştirmişler. Mesela şu anda bunların en başlı şeyi Yunanistan, Lavrion, birkaç tane kamp var orada. Yıllardan beri şey devam ediyor. Biz şimdi peki Türkiye'de inanılmaz derecede, bak medya içinde, biraz önce saydığım şeyle bunu birleştirebiliriz. Medya içinde, tamam mı? Devlet kurumları içerisinde, bak devletin bütün kurumları içerisinde, toplum içerisinde DHKPC'nin örtülü elemanları var. Tamam mı? Biz bunları bak bulup çıkarsaydık şimdi, ben yani şöyle, yani ben her söylediğim şeyi ispat ederim, onu söyleyeyim yani, tamam mı?
Hı hı.
Bunları bulup çıkarsaydık bu DHK, yani çünkü DHKPC dediğimiz gizli bir örgüt yani, anlatabiliyor muyum? Türkiye'de gizli servisler gibi çalışıyor. Ben bununla ilgili sayfalarca bende şey var, doküman var yani, tamam mı? Yani işte o bakımdan yani bu biz mesela bu şeyi çözerdik şimdi, söylerdik şu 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 şurada, anlatabiliyor muyum?
Yani DHKPC de mesela hiç konuşulmayan DHKPC de İstanbul'da faaliyette diyorsun.
Ama tabii faaliyet işte biraz önce bak, hayır şimdi, tabii mesela şu anda DHKPC benim anladığım kadarıyla İstanbul yani seçimler sonrasına çalışıyor bunlar.
İstanbul seçimleri üzerine.
Anlatabiliyor muyum? Yani seçimler sonrasında bak şimdi burada biraz önce Sayın İçişleri Bakanı söyledim ya. Şimdi bu İçişleri Bakanı söylüyor bunu, o için falan söylemiyor.
Evet.
Yani mesela bazı gazeteciler de yazıyor 24 Haziran dikkat edelim falan diye, anlatabiliyor muyum? Yani bunlar bir şey yapamaz. Onu ben söyleyeyim. Çünkü Gezi bizde ikinci yılında fos çıktı yani. Yani ilk yılda vurdu, ikinci yılda yarı yarıya azaldı, üçüncü yılda hiç kimse çıkmadı meydanlara. Ama şöyle bir şey var şimdi. Bu algı operasyonları o kadar fazla ki, tamam mı? Hiç ummadığınız yerde bir taksici geliyor, taksicilerin içerisinde geliyor, hükümet aleyhinde konuşuyor, tamam mı? Bunlar hemen şeye dönüşüyor.
Gerçekmiş gibi bir takım böyle hani efsaneler gerçekmiş gibi anlatılıyor. Bizim burada en benim gördüğüm zayıf şey İKK meselesi. Bak şimdi Amerika'da İKK, istihbarata karşı koyma, ayrı bir İçişleri Bakanlığı'ndan ayrı bir genel müdürlük. Bizde daire başkanlığı olarak gidiyor MİT'te ve şeyde. Bizim de yani bu şeyde Avrupa'nın yapmış olduğu bu algı operasyonlarına karşı koyabilmemiz için İKK ünitemizi üst seviyelere çıkarmamız lazım. Yıllardan beri bu biz hani eski Türkiye'de
Ki bunun içinde ekonomik istihbarat da var.
her şey var.
Evet.
Her şey yani zaten ekonomik istihbarat algı operasyonlarının en başında gelen hususlardan bir tanesi. Şimdi onun için yani burada biz mesela bu eski Türkiye'de özellikle yani bu batılı istihbarat servisleri Türkiye'yi baskıladılar.
Hı hı.
Bu İKK birimlerini daire başkanlığı servisi tuttular 3-5 yaşında, öyle değil. Yani bu çok önemli bir şey. Bak şimdi biz söylüyoruz ya burada.
Evet.
Bunları bizim önlememiz lazım önceden yani istihbarat olarak. Şimdi bu bir. İkincisi bak şimdi ben mesela şu İmamoğlu'nun yalan söyledi ya, Türkiye'nin gözlerinin içine baka bakarak yalan söyledi.
Evet.
Şimdi ben Uğur Dündar ne dedi buna biliyor musunuz? Hani şey ya Uğur Dündar <laughs> böyle bir efsane gibi sol kesimde tanıtılıyor ya, tabii hiç öyle ilgisi yok da. Ama diyor ki Uğur Dündar çok güzel diyor yönetti diyor. <laughs> Şey için. <laughs> İsmail Kılıç yani anladın mı? Çok güzel küçük gayet için diyor ki çok güzel ya, ayıp denen bir şey var.
Evet.
Bak şimdi bu nerede yazıyor? Sözcü'de, tamam. Sedat Ergin nerede yazıyor? Şimdi mesela Sedat Ergin bu Mursi mesela yani Sisi yani Mursi'nin Sisi tarafından, o darbeci Mısır'daki Sisi tarafından düşürülmesi sonrasında, yani düşürülmesi öncesinde acayip bir şekilde Sisi'yi öven bir adam Sedat Ergin.
Hürriyet'te.
Ya şimdi burada övebilir, gazetecidir ama yani şimdi dikkat ederseniz bakın.
Darbe gerçekleşmeden mi Sisi'yi övüyor?
Yani ya gerçek o günlerde övüyor yani şimdi tam onu hatırlayamadım ama şimdi şöyle bak, şimdi burada dikkat edersen hemen Mursi meselesi gündeme geldi.
Hı hı.
Çünkü niye Mısır meselesi gündeme geldi? Mısır'da da aynı 15 Temmuz gibi bir operasyon yapıldı. Aynı uçaklar, aynı bu şekilde taramalar, tamam mı? Yani baktığın zaman Türkiye'deki yapılacak şeyin 15 Temmuz'un aynısı.
15 Temmuz. Ama orada başarılı oldu.
Şöyle orada istihbarat, polis, yani hepsi oradaydı. Bizde mesela 17-25 Aralık 15 Temmuz'un başarılı olmasını engellemiştir. Niye?
Peki.
Polis ve yargı içerisindeki unsurlar büyük bir şekilde ortaya çıkarılmıştı hatırlarsan. Yani 17-25 Aralık'ta ciddi bir, eğer o 17-25 Aralık'ta bunlar olmasaydı belki de polis teşkilatı da karşı çıkacaktı 15 Temmuz'a.
Peki. Şimdi seçmenin Cem, seçmenin tercihlerinin etkilenmesinden bahsettin biraz önce.
Evet.
Yani seçmen geniş çaplı düşünmüyor mu, düşünemiyor mu? Yoksa öyle bir temel sorunlar var ki düşünmek mi istemiyor? Şimdi Türkiye'nin konumu, pozisyonu, işte uluslararası baskılar, Amerika'nın, İsrail'in Orta Doğu'da yapmak istedikleri, Kıbrıs Rum kesimini başımıza bela etmeye çalışmaları ve bütün bu problemlere karşı koyan bir Tayyip Erdoğan. İster sev, ister sevme. Şöyle bir şey, bir şeyi değiştireceğin zaman daha iyisiyle değiştirirsin.
Evet.
Yani hani arabamı değiştireceksem ben daha iyi bir araba alırım. 1+1 evden çıkıp da tek göz oda bir eve gitmem. Yani şu anki yönetimi beğenmeyebilir seçmen. Erdoğan'ı beğenmeyebilir. AK Parti'yi beğenmeyebilir. Ama karşıdaki alternatif ondan daha iyi bir pozisyon vaat ediyor mu? Önemli olan bu. Mesela diyelim ki Cumhuriyet Halk Partisi yarın iktidara geldi, bir erken seçim oldu. Bu devasa sorunlarla, PKK'yla, Suriye'yle, Amerika'nın, İsrail'in ülkemiz üzerindeki operasyonlarıyla, Orta Doğu'daki var olma çabasıyla, Afrin'le AK Parti'den daha iyi bir mücadele verebilecek mi? Seçmen buna inandığı için mi değişim yapacak?
Şimdi bu geçen seneki seçimlere bakarsak, yani Tayyip Bey 52,5, AK Parti 40-41 aldı, 42 aldı. MHP 10-11 aldı, iyi bir oy aldı. Şimdi bu senede AK Parti gene MHP ile beraber Türkiye genelinde 52-53 aldı aslında ama büyük şehirlerin çoğunu kaybetti. Yani elindekileri de kaybetti. İşte bir İstanbul'u pazar günü ne olduğunu anlayacağız. Şimdi burada bence biz hep Soğuk Savaş dönemi parametreleriyle düşünüyoruz. Yani eski dönem argümanlarıyla, yani şöyle. Şimdi bir işte ne diyor mesela, bugün de konuştuk seninle. Bu işin, bir işin hakkı diyelim ki senin ama sana değil de öbürüne veriliyor. Şimdi bu yeni çağın bir hastalığı bu artık. Şimdi Amerika'da da demokrat, yani medyanın, sanat dünyasının tamamına yakın. Bak medyanın tamamına yakını bir kanal hariç demokrat, solcu, hatta sosyalist, yani Amerika'da liberal denir. Aslında sosyalist demek. Amerika'daki liberalin tanımı. Ama ne oluyor? Medya buna etki edemiyor ama. Şimdi biz de mesela ya adam 15 Temmuz'da kurgu diyor. YPG'yi benim içimde terör örgütü olarak değerlendirecek argüman yoktur diyor ama bunun CHP seçmene bir karşılığı yok artık. Yani bu lafları söylemenin bence bir mantığı da yok artık.
Ben CHP seçmenini kastetmedim zaten.
Tamam, o şeyi söylüyorum.
CHP seçmeni Türkiye'de klasik CHP seçmeni %25.
Tamam. Ama şimdi gelecek, muhafazakarlara geleceğim. Şimdi bak çağ, o yüzden söylüyorum, çağ değişiyor. Şimdi ben YouTube'a gir şimdi, hiç bilmediğin isimler var. 3 milyon 5 milyon takipçisi var. Bir videosu 5 milyon kere izlenmiş. Kim bunlar diyorum. Enes Batur diye bir çocuk var mesela, filmi de çıkmış. Kim? Bana hitap etmiyor. İzlemiyorum. Bakmıyorum. Ama 18, 19, 20 yaşındaki çocuk onu izliyor.
Şimdi AK Parti 18-22 yaş grubundan ne oy alıyor? %20. Bir sürü genç var. Şimdi anne babalarla çocuklar arasında kuşak çatışmaları var.
Hı hı.
Biz bile kendi çocuklarımıza bu niye böyledir? Şimdi tabletler, bilgisayarlar. Yani CHP ilk defa bu seçimlerde muhafazakarlardan da bir miktar oy aldı.
Evet.
Etmedi. Yani aslında çoğunluğu daha dindar, dindar, muhafazakar olan Kürt seçmenin de bunlar baskın hala AK Parti'ye oy veriyorlar ama HDP seçmeni ve bir kısmı da burada sağa kaydı. Yani CHP'ye kaydı. Aslında CHP oy vermek için CHP'ye kaymadı. Adaya baktı. Ya bu dedi klasik CHP'ydi, öyle de destekledi. Biz şimdi eski yani şöyle düşünüyoruz. Ya bunu aslında halk böyle işte dış politikada CHP böyle diyor, burada böyle diyor. Oy vermemesi gerekir diyoruz ama halkın dinamiği böyle işlemiyor. Anlatmaya çalıştığım bu. Nedir? Mesela şimdi muhafazakarların çok ciddi bir kısmı sandığa mesela 1 milyon 700 bin sandığa gitmemiş İstanbul'da. Bunun 1 milyonun muhafazakar olduğunu varsayıyoruz. 2018'deki seçimlere göre 400 bin kişi sandığa gitmemiş. 437 bin kişi, bunlar sağ muhafazakar. Demek ki bu insanlar bir şeye küsmüş.
Ya da etkilenmiş.
Etki küsmüştür. Yani bir şeyden çok, ama bak bunlar niye CHP oy vermemek için sandığa? Yani AK Parti oy vermiyor. Ya bir işte burnu sürtsün diyor kendi çapında. Ama bunlar CHP'ye de asla oy vermez. Yani CHP'ye de gitmiyor.
Evet.
Ama nedir CHP? Oy CHP'ye oy veren de oldu. Şimdi bu yeni kuşağı bilmem ne anlamak lazım. Bak anne baba muhafazakar milliyetçi olabilir ama çocuğu böyle olmuyor. Mesela ben çok biliyorum böyle. Yani anne baba muhafazakar milliyetçi değil ama bak çocuk çünkü üniversitede okuyor.
Evet. Ha canım, olmak zorunda da değil zaten.
Dışarıda bir hayatı var. Anne baba gibi düşünmüyor. Bir de orada oy verirken bakmıyorsun ki kim oy verir diye. Bir ailede bile eş ayrı, koca ayrı, kadın ayrı, çocuklar ayrı oy kullanabiliyor. Bunları iyi analiz etmek lazım. Bir de seçim dinamiğinde sosyolojide şu vardır. İnsanlar gençken biraz daha marjinal olur.
Evet.
Yani mesela MHP marjinal bir parti değil asla. Ama gençlerden bence iyi oy alan bir parti. Ama insanlar yaşı ilerledikçe, çoluk çocuğa karıştıkça daha muhafazakar.
Evet.
Mesela AK Parti orta yaştan daha iyi oy alıyor. Ya 30-35 yaş üzerine çıkalım. AK Parti'nin onlardan aldığı oy 40 yaş, 50 yaş, 60 yaştan daha iyidir. İşte CHP gençlerden biraz daha oy alıyor. HDP bile iyi oy alıyor gençlerden. İşte bu sosyolojileri anlamak etmek lazım. Ha şunu da söyleyeyim. Ekonomi de biraz etkili. Büyük bak. İnsanlar Anadolu'da, ya şimdi ben şimdi gideyim memleketime Karadeniz'e, eş, dost, akraba birlik olursun. Herkes sana destek olur. Aynı sofradan yersin bilmem. Ama büyük şehirlerde herkes yalnız. Değil mi?
Evet.
Kimse dost, akraba gibi değil buralarda. Herkes şey ve büyük şehirlerde insanın daha büyük sıkıntısı var. İnsanlar da bunun faturasını başına bir şey geldiğinde önce iktidara keserler. Bu hep böyledir. Yani önce diyelim ki adam geçim sıkıntısı yaşıyor.
Kendi basiretsizliğinden olsa bile veya bir adam esnaf iflas ediyor. Bunu önce hükümete fatura ediyor. Yani hatayı kendinde aramaz bizim millet. Yani sen hiç öğrenci sınıfta kalır, öğretmeni suçlar. Maç kaybedersin, hakemi suçlar. İşten atılır, patronu suçlar. Ne bileyim yani bizde hiç kendini sorgulama. Ya ben de hata yaptım galiba. Bu bizde çok yoktur. O açıdan da fatura genellikle seçimlerde hükümete kesilir. İşte ben buna rağmen bak bütün bunlara rağmen 17 yıla rağmen AK Parti'nin aldığı %52-53'ü MHP ile beraber çok önemli buluyorum.
Evet.
Dolayısıyla da göç bu bir de bu işlerin AK Parti şöyle göç oldukça şimdi bak milliyetçi muhafazakar olmanın bir sorumluluğu var. Milliyetçi muhafazakar kadın veya erkek giyimine, kuşamına, yemesine, içmesine, gitmesine dikkat etmek zorunda. Değil mi? Şimdi hemen eleştiri konusu olursun. Mesela bir gazeteciler de öyle. Muhafazakar bir gazeteci kendine dikkat edecek. Şimdi solcu bir gazeteci, yani CHP'li bir gazeteci içki ise sorun değil.
Evet.
Ramazan günü yemek yese problem değil. Kimse için problem değildir ama şimdi ben bir yerde Ramazan günü yemek yerken görülürse bu problem olur bana. Önüme çıkarırlar. Şimdi anlatabiliyor muyum? Yani bunlar o yüzden de bu hal hareketlere bilmem ne dikkat etmek lazım. Mesela Anadolu'daki insanlar Anadolu'da kalırsa daha milliyetçi muhafazakar oluyor. Büyük şehre gelince bir kısmı değişime uğrayabiliyor. Onu da söyleyeyim.
Sekülerleşiyorlar büyük şehirde. Şimdi sorular geliyor bana da bu moderasyonla ilgili İsmail Küçükkaya'nın. Şimdi ben o konudaki görüşlerimi paylaştım. İsmail'i gerçekten tanırım, bizden küçüktür.
Evet.
Biz muhabirlikte epey bir yol aldıktan sonra geldi, başladı, başarılı da oldu. Gerçekten Ankara'da başarılı bir gazetecilik hayatı oldu. Sevdiğim de bir arkadaşımdır. Ama gazetecilik namusuna da kefil olduğumu, güvendiğimi, kefil olmak demeyeyim de haddime değil, güvendiğimi söylemiştim. Ama o sözümü geri alıyorum, geri aldım. Çünkü yaptıkları İmamoğlu'yla yaptığı gizli görüşme kesinlikle ve kesinlikle gazetecilik etiğine asla ve asla uygun değil. Şimdi İstanbul'dan bir iş adamı arkadaşım Ekrem Ekşi aslında çok güzel özetlemiş. Diyor ki Latif Bey bence diyor 2-3 dakikayla sınırlanması da orada konuşuldu sürelerin. Çünkü aynı soruları sorsa bile eğer nelerin konuşulacağını biliyorsa bir insan diyor, o 2-3 dakikalık süreyi çok daha iyi kullanabilir.
Şimdi bir şey söyleyeyim mi? Bak şeyimize bak hemen bir gireyim şöyle.
Şimdi bak şunu tamamlayayım da çok daha iyi kullanabilir 2-3 dakikalık süreyi diyor.
Evet.
Kasıtlı olarak Bu süre böyle tutulmuştur. Bir de kasıtlı olarak diyor moderatör proje bazlı sorulara girmemiştir. Çünkü proje bazlı sorularda Binali Yıldırım'ın çok daha büyük projeler açıklayacağı, referanslar verebileceği belliydi, ortadaydı. İstanbul'u daha çok konuşmaktan ziyade demagojiyle geçmiştir diyor.
Evet.
Valla Ekrem Bey çok güzel özetlemiş.
Bak şeyi sormadı bak şimdi. Bak şimdi.
Tebrik ediyorum.
Bak Latif Bey bak şimdi şöyle.
Evet.
Şimdi burada kamuoyunu ilgilendiren şeyler var. Şimdi siz moderatör olsanız şimdi değil mi?
Evet.
En azından bu biliyorsunuz kamuoyu neleri merak ediyor. Şimdi mesela kamuoyu Koç'la Kılıçdaroğlu ve İmamoğlu ilişkisini merak ediyor. Niye bunu sormadı? Bu en önemli sorulardan bir tanesiydi. Çünkü orada bak 700 trilyonluk bir...
İnan Kıraç'ın 4-5 gün önceki paylaşımını okudun mu?
Okuyamadım.
Ekrem İmamoğlu'na verdiği de Can
Can Kıraç.
Can Kıraç, evet.
Kıraç.
Ama doğru, normal yani.
Okusunlar merak edenler.
Yok, şimdi bak şöyle.
Baksınlar yani.
Şimdi biz burada tabii ben bak yine de bak Türk milleti sağduyu sahibidir.
Evet.
Anlatabiliyor muyum? Şimdi buradaki bu bazı kamuoyu araştırmalarının İstanbul'da yapmış oldukları bir takım açıklama. Ben mesela bakıyorum, ben hiç öyle bir kamu araştırması duymadım. Yani duyduklarımızda var isimler ama şimdi burada bakın kamuoyu araştırmalarının Türkiye'de çok önemli 2-3 seçimde çok sınıfta kaldığını da biz biliyoruz. Anlatabiliyor muyum? Şimdi şu anda bir kere seçim benim anladığım kadarıyla evet İmamoğlu kazanıyor gibi gösteriyorlar. Anlatabiliyor muyum? Böyle bir şey yok. Esas yani kamu araştırması pazar günü olacak burada. Yani onun için buradaki bak herkes sandığa gitsin, oyunu versin ama tamam mı? İstanbul seçiminin yalnız belediye başkanı seçimi olmadığını da bilmek lazım. Şimdi herkesin biz bilemeyiz kafasına ne geçiyor ama yani bu ülkesini, bu milleti seven, yarın bir gün Türkiye'de bazı emellerin, anlatabiliyor muyum? Batılı emeller, yani bak şimdi 2023'te Amerika işgal edeceğim diyor Türkiye, yani şeyleri var.
Evet.
Ya, yani resmen bu şey, onun için S-400'leri bize aldırmıyor. Biraz önce açıkça bahsettik. O bakımdan yani biz şurada bu şeylere, sistemlere kafa tutabilen, anlatabiliyor muyum? Yani ileride işte Türkiye'nin, yani AK Parti iktidar almadan önce Türkiye'nin savunma sistemleri, milli yerli sanayi sistemleri neydi? Şu anda biz kendi, değil mi, mühimmatımızla yapmış olduğumuz İHA'larla PKK'ya göz açtırmıyoruz. PKK Türkiye'nin başına belaydı. Bu dönemde PKK falan bir şey kalmıyor. Bak hepsi siliniyor. O bakımdan herkes yani şunu düşünsün. Bu ülkede çoluk çocuğumuzun refah içinde bir terör örgütü endişesiyle yani yarın o yaşamasını istemiyorsak yani akıllıca oy vermemiz lazım diye düşünüyorum yani.
Evet.
Evet. Şimdi Süremiz bitti.
Bitirsek.
Evet, program bitireceğim.
Evet.
Cem'in de uçağı var. Ama son olarak ben bir şey söylemek istiyorum. Çünkü moderatör olduğum için çok fazla yorum yapma imkanım olmuyor. Oy verecek İstanbullular şunu bilsinler ki hangisi hayırlıysa Türkiye için, yani bu şekilde dua ederek hareket etsinler. Yani <clears throat> şunu söyleyeyim de
Ben burada bir tek bir şey söyleyeyim. Evet.
kim hayırlıysa Türkiye için, İstanbul için Allah belediye başkanlığını ona nasip etsin. Bir kere samimi bir insanın, samimi bir Müslümanın söylemesi gereken budur. Ama her şeyi de çok iyi değerlendirmek lazım. Operasyonlara, tezgaha gelmeden herkesin aklı var, fikri var. Düşünerek oyunu vermesi gerekiyor. Yani Türkiye'nin başına sarılmak istenen belaları düşünmeden Türkiye'de oy kullanmak bence saflık olur. Herkes çok iyi düşünsün, oyunu öyle kullansın.
Ben bir iki cümle, yani seçim nasıl biterse bitsin, kim kazanırsa kazansın, seçmene küsülmez.
Evet.
Seçmene niye böyle oy verdin de denmez.
Evet.
Yani eğer Binali Bey kazanırsa da bu böyle, İmamoğlu kazanırsa da ya bu bilmem halk yanlış yaptı demek de doğru değil. Onu da söyleyeyim. Çünkü seçimlerde demokrasinin tek namus sandıktır. Biz hep buna inandık.
Evet.
Muhafazakar milliyetçi insanlar olarak hep sandıkla <clears throat> geldik. Yani iktidarları böyle aldık. Demokrasiye inandık. O açıdan da ben arada bariz fark görüyorum. Binali Bey'in yani kalite anlamında, bilgi anlamında Binali Bey çok açık önde. Ama bu seçime işte böyle mi etki edecek? Onu göreceğiz. Ben kazananın...
İşte düşünürlerse insanlar diyorum ben de. Yani işte gidiliyor bir yere, konuşuluyor, işte biri çıkıyor diyor ki ya domates 10 lira olmuş, daha ne tahammül edeceğiz bilmem ne, tamam mı? İnsanlar, bizim insanımız böyle biraz gaza çabuk gelir.
Evet.
Yani eğer onun da biraz maddi sıkıntılar varsa doğru söylüyor falan filan. Ama kazın ayağı öyle değil.
Ama bence her insan, bak Türkiye'deki 82 milyon insan, işte 55 milyon seçmen var.
Yani
Her bir oy vermeye giderken herkesin kendi gündemi vardır. Herkes bir sebeple oy verir.
kendi gündemi, ama bak o gündemi algılarla, operasyonlarla değiştiriyorlar.
Bak bazen, yok yok bazen şöyle olur. Adam gider belediyede iş istemiştir. AK Partili belediye mesela.
Evet.
Veya vermemiştir. Geçim sıkıntısı çekiyordur. Küser vermez. Tek sebebi budur bak söyleyeyim.
O her zaman olur.
Tabii yok. Mesela öbürü tam tersi CHP'nin bir PKK ile ilgili sözünü alınmıştır.
Evet.
Gider AK Parti'ye verir. Yani her insanın kendi dinamiği var ve kendi gündemi vardır. Bunu söylüyorum. O yüzden de çıkan sonuç ne çıkacaksa artık şimdiden hayırlı olsun.
Valla ben şunu söylüyorum. İmamoğlu, niye İmamoğlu seçilmiştir bu iş için? Herkes düşünürse mutlaka bir takım sonuçlara varacaktır. Yani neden İmamoğlu?
Evet.
Neden Ekrem İmamoğlu?
Yani aslında bizim bu oy vermeyen yani AK Partili seçmenleri sandığa gönder, onu söylememiz lazım.
Şimdi evet, tabii ki yani ve de kim daha iyi yapabilir?
Evet.
Yani hani kızarak, küserek İki odalı evden tek odalı eve taşınmak ne kadar doğru? Tamam mı? Herkes düşünürse eminim ki tek yanlı değil ama. Şöyle oturup ya ben bir İstanbul seçimlerini düşüneyim bir seçmen olarak deyip şöyle bir yarım saat, bir saat fazla değil bir fikir jimnastiği yaparsa herkes doğru sonuca ulaşacaktır.
Evet.
Ona buna oy verin falan demiyorum. Portakal öyle yapıyor ya Fatih Portakal. Yani tarafsızmış gibi görünüp böyle dünyanın en taraflı moderatörlüğünü yapıyor aslında. Ha ben de tarafım ama bak ben taraflılığımı gizlemiyorum. Ama
Bence ben istiyorum seçmen AK Parti oy versin. Binali Bey versin yani.
evet ben taraflılığımı gizlemiyorum ama sanki böyle tarafsızmış gibi, demokratmış gibi görünüp de böyle çaktırmadan bir şeyler yapmaya çalışanları da herkes biliyor yani.
Yani bak ben de şey anlamıyorum. Bu İsmail bak İmamoğlu'nun hakkında en çok lehinde yazı yazan adam. Şimdi bak bütün bu yani sözcü en çok öven eden bu.
Evet.
Yani bunu getirip moderatör seçiyor.
Ya tamam ne güzel, Binali Yıldırım ne kadar kendine güveniyor ki.
Evet.
Ay, güzel ama peki yani ne oldu peki?
Kendine güveniyor ki bak sizden olsun diyor. Latif Şimşek olsa o programın moderatörü gelir mi Ekrem İmamoğlu? Ya da ben bakın eğer İsmail'in yaptığını şeş kaza ben olsaydım da o programın moderatörü, İsmail'in yaptığını ben yapsaydım, yani Ekrem İmamoğlu'yla görüşmeyip de Binali Yıldırım'la görüşseydim gizli bir şekilde kamuoyuna açıklamadan ne yaparlardı?
Ya evet. Yani ben onu söylemiyorum.
Düşünün.
Bak sahada bir sürü moderatör var. Temiz, dürüst, anlatabiliyor muyum? Yani onlardan mesela iki tane getirirsin veya bir bayana verirsin.
Valla işte biz de en temizleri İsmail diye düşünüyorduk. Yani
Ya
Evet.
<laughs> İsmail diye düşünüyorduk ama
vallahi <laughs>
Evet.
İsmail kusura bakmasın, hiç olmadı yani.
Evet.
Gerçekten olmadı. Efendim.